Master 6 programının 6 modülden oluşmasıyla ilgili bir şey.
Ha, şey, eğitim düzeyinde mi?
Evet, eğitim modelinin adı Master 6.
Ha, çok ilginç.
Siz bu anlamda bizim hukuk alanındaki ilk konuğumuzsunuz. O yüzden de bir kez daha geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de birçoğunuz gibi Kırklareli'liyim. Cumhuriyet İlkokulu'nda okumuştum. Değerli katkılar, değerli yatırımlarla bu hale gelmiş olması, şu salonu görünce bile heyecanlandım. İnan böyle bir şey bu kadarını beklemiyordum, samimi söyleyeyim. Şanslısınız o anlamda. Öğretmenleriniz gereken özeni gösteriyordur. Okul elbette koltuk, masa, binadan ibaret değil. En azından o özeni, bu titizliği gösteren öğretmenleriniz vardır şüphesiz. Dolayısıyla şanslısınız bizlere göre. Onun da eminim kıymetini biliyorsunuzdur. Lise düzeyinde de ilk defa bir buluşmaya katılıyorum. O da sizlere fırsat oldu ve bana fırsat oldu sizlerle birlikte olmak, öyle diyeyim. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde lisans eğitimimi tamamladım. İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans eğitimimi sürdürürken Amerika'da 2 dönem Harvard Üniversitesi'nde okudum. Geri geldim, o işime başlamıştım o arada artık lisans bittiği için doğası gereği. Önce stajyer avukatlık, sonra avukatlık derken yaklaşık 17 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bizim farklı yaptığımız iş şu, tabii belki onda biraz neden buradasın anlamlı kılacaktır. Yaklaşık Türkiye'de şu an 150 bin tane avukat var. İstanbul'da da 80 bin civarı oldu. Bizler ancak şu şekilde tırnak içerisinde farklılaşabildik. Belli sektörel uzmanlık alanları peşinde olduk. O alanlarda kendimizi geliştirmeye gayret ettik. Benim kendimi geliştirdiğim bugüne kadar ve geliştirmeyi sürdürdüğüm uzmanlık alanı diyeyim tırnak içerisinde bilişim ve teknoloji alanı oldu ve ticaret hukuku diyebilirim. Neler yapıyoruz biraz ondan bahsedeyim. Sonra sizin sorularınız olursa çok memnun olurum. Birçoğunuzun tahmin ediyorum bildiği, kullandığı işte Facebook'tan Spotify'a, Amazon'dan N11'e, Onedio'dan Scotty'ye böyle onlarca teknolojiyle, bilişimle ilgili şirketin, girişimin, yatırımcının işini yapar olduk. Onların hukuki danışmanlığını yapıyoruz. Kendimizi daha iyi hissettiğimiz, daha yüksek katma değer sağladığımız işler, diğerleri biraz daha böyle danışmanlık gibi, biraz daha yeni nesil işler. Aslında sizin birçoğunuzun ilgisini çeken konularla ilgileniyoruz. Onun içinde sürekli son dönem konuştuğumuz NFT'ler de var, Metaverse de var.
Kripto para birimleri de, para birimi demeyelim de işte kripto varlıklar teknik ismiyle kripto varlıklar da var. Daha geleneksel hale gelmiş artık e-ticaret işleri de var. Onunla birlikte nispeten hakikaten konvansiyonel sayılan iş alanlarında da çalışıyoruz. Yaklaşık şu anda 60 kişilik bir ekibim var İstanbul'da. Çeşitli alanlarda birlikte hareket ediyoruz. Onlarla birlikte böyle geniş bir ekiple çeşitli yerli ve yabancı, o kısmı da belki anlamlı olabilir, aklınızda kalsın, şirketlere iş yapıyoruz. O anlamda yine o çoğunluk avukatların yaptığından biraz farklı işler yapıyoruz. Ben hep şey dedim, yani teknolojiden kopmamak gerekir gibi böyle bir aslında genel bir şeyim vardı, anlayışım, felsefem vardı. Önüme çıkan fırsatları o anlamda değerlendirdim. Arkası geldi. Yani biraz hadi kendime övmek abes olur ama böyle bir ileri görüşlülükle hala şey söylüyorum. Mesela hoşuma gitti. Bir sizin şeyiniz var. Bilişim ve yazılım öğretmeni mi?
Evet, robotik ve kodlama.
Şimdi adını bile söyle, bize o kadar uzak yani, kusura bakmayın şimdi. Ama bizim zamanımızda mesela yani öyle bir altyapıdan geldik ki şöyle bir şey hayal edin. Ben orta 3'te Türkiye'nin muhtemelen hala öyledir, en iyi altyapıya sahip okullarından birinde okuyordum. Üsküdar Amerikan Lisesi, tahmin ediyorum hala öyledir ve kaynakları neredeyse sınırsızdı o imkanlar içerisinde. Ona rağmen lise 1'de ilk defa okulda internet gördük, evimizde yoktu. Şimdi öyle bir şeyden, ondan sonra da hayal edin. 3 sene sonra üniversitedeydim. Ondan 4 sene sonra da okulu bitirdim. Yani 7 sene sonra da iş hayatına girdiğim anda bizim için şey ileri görüşlülüktü. Teknolojiye yatırım yapmak mesleki olarak. Bugün ise tamamen şunu söyleyeyim. Teknolojiden kopan ister avukat olun, ister mali müşavir, ister marangoz olun, ister serbest meslek, ister öğretmen olun, ister yönetici olun. Teknolojiden kopmak mümkün değil. Ben o felsefeyle aslında o yaklaşımla biraz kariyerin kendi kendini şekillendirmesine müsaade ettim. Önüme çıkan fırsatları değerlendirdim. Neden derseniz işte biraz herhalde biraz talihliydim, biraz da ileri görüşlülük diyebilirim. Teletıp yönetmeliği diye bir şey çıktı. Hiç duydunuz mu? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti dedi ki artık hekimlere ve yani tehlikeli değil mi? Riskli bir iş. Hekimlere, yani insan sağlığıyla ilgilenen profesyonellere siz uzaktan tedavi yapabilirsiniz dedi özetle. O noktaya geldik. Yani o anlamda şimdi Avukatlık bile daha kolay yani telefonda birçok iş yapabiliyoruz. İşte internet üzerinden yapabiliyoruz. Hiç avukat görmeseniz hatta günün birinde yapay zeka ile belki robotlar bizim yaptığımız için birçoğunu yapacak ama hekimlik daha hassas. Ona bile artık ki Türkiye Cumhuriyeti o anlamda geride diyemem ama en önde olanlardan şüphesiz değil. Ama ona rağmen tıp gibi hassas bir alanda teknolojik açılım yapabiliyor. Bunu düzenliyor. Düzenlemek zorunda. Dolayısıyla teknoloji artık bizim hayatımızın nasıl diyeyim içinde değil hayatımız oldu. Belki öyle tarif edebilirim. Ben de o şeyle o anlayışla işimi sürdürmeye çalışıyorum işin doğrusu. İkisi üst üste gelince de çok ilginç oldu. Hala şey konuşan yok. Benim şeyde Metaverse, meta hukuk diye bir şey attım ortaya. Amerika'da var halbuki. Ben de bunu bulmadım. Meta Law diye bir şey çıkmış. İşte ocağın 24'ünde Amerika'da bir takip ettiğim şey var. Meta hukuk dedim diye telefonum susmuyor. Meta hukuk dediğim anda bile böyle ilgi çekmeye başladı. Biraz şeyle yani biraz böyle nasıl diyeyim ilgiyle biraz hobi gibi şekilleniyor. Ama işin merkezinde şu var yani şeyi gördüm. Bizler için değil. Avukat formasyonu için değil. Ya öğretmenler de sonradan muhakkak adapte oluyor. Öyle değil mi yani? Bizler de böyle işte bir takım online sistemleri filan sonradan kullanmaya başladık. Öyle değil mi? Bilgisayarlar sonradan girdi şeye. Muhakkak öyle oldu. Şeylere, sınıflara.
Ben çocuklarımıza da sizin söylediklerinizden birkaç şey paylaşmak isterim. Herkes Metaverse'ten bahsediyor falan ama bunu iş hayatına adapte edip çalışmalar sunan kişilerin sayısı çok az. O yüzden şu anda da işte 150 bin hukukçu arasından ilk sizi arıyorlar. İşte bu işi de iyi yapan insanlar var. İşte 150 bin hukukçu arasından da fark yaratanlar olabiliyor. O yüzden bazı meslek gruplarında şimdi bizim çocuklarımız hep şunu düşünüyor. Ya 150 bin hukukçu aslında çok. İşte avukatlık mesleği belli bir trende gidiyor. Biz o taraftan kaçalım gibi söylemlerin olduğu bir dünyada sayı ne olursa olsun fark yaratmak istiyorsak bunu yaratabiliriz. Ama önemli olan, en önemli şey donanım, kişisel donanımımız. Bu donanımı elde edince de zaten o unique dediğimiz şey oluyor meslekte.
Ya teknoloji gerçekten artık hayatımızın içinde hayatımız oldu. Onu görmek lazım. Kapım açık, sürekli öğrenciler geliyor gidiyor İstanbul'da. Filanca Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Buyur kardeşim gel. İşte ben ne bilişim avukatı mı olayım mesela? Şimdi ya bilişim avukatı biz olduk zaten. Sen başka bir şey yap. Yani illa bir şey oldu sizin söylediğinizle paralel. Ve 5-6 sene önce şey diyordum arkadaşlar. Ya gidin ne bileyim astronot avukatı olmak istiyorum filan diyeyim. Veya uzay istasyonu avukatı olmak istiyorum. 5 sene önce onu düşünebiliyordum. Çünkü Metaverse filan yoktu.
Bu arada uzay hukuku kitabım yayınlanıyor. Vay, 1,5 sene uğraştım onunla. Hala onlarla uğraşıyorum. Orada geleceği orada görmüştüm. Kısmen hala orada ama bu şey girince işin içine biraz bu parametreler değişti. Metaverse falan başka bir evren. Şey yarışacak gibi geliyor bana. Yine hangi alanda olursanız olun, ben öngörümü paylaşmış olayım. Bir avukat olarak değil de işte iş hayatının içinde bir abiniz olarak. Uzayla o Metaverse dikeyinde işte Web 3, Web 4, 5 çıkacak muhtemelen. Neyse artık daha da hayatımızın içine olan bir teknoloji, internet karışımı. İkisi arasında böyle bir yaşam olacak ve bizim o fiziksel hayatımız daha kısıtlanacak, farklılaşacak. Onları öngörmek gerekir bu arada muhakkak. Yani bunu paylaşmış olayım. Ders kitaplarında göremediğiniz birçok şey aslında bazı edebi eserlerde, bazı referans kaynaklarında var. Ve ben her daim okumaktan müthiş keyif aldım ayrı, fayda gördüm. Onu unutmadan böyle bir parantez içinde söyleyeyim. Benden eğer kabul ederseniz abi tavsiyesi, en önemli tavsiye, işte avukat mı olayım, avukat olursam şunu mu yapayım, olabilir ya, hekimlik de kıymetli, öğretmenlik de kıymetli. Bana göre iyi bir marangoz da eşdeğer kıymetli. Yani herhangi bir şey olabilir. İyi bir kameraman olun, iyi bir pastacı olun, iyi bir şef olun. Hepsi kıymetli. Ama eğitimin bir parçası onu unutmamak lazım. Yani kendini geliştirme, kendini geliştirmek için de kitap okumaktan çok fayda gördüm. Onu bir şekilde işte o parantez içinde paylaşmak isterim. Onunla ilgili de ayrıca böyle soru olursa seve seve yanıtlarım. Mühendis olmak isterdim şüphesiz. Hocam söyledi, çok kıymetli bir şey aslında. Umarım yine haddim olmayarak yani derslerde böyle vakti veya işte yeri gelirse altı çiziliyordur. Analitik düşünmek dedi. Mühendisler o konuda çok becerikli. Hayatı daha iyi okuyorlar bana göre. Daha iyi böyle sebep sonuç analizleri yapıyorlar. Onun için mühendis olmak isterdim. Muhtemelen o şey yine işte bilgisayar, teknoloji, yazılım kesişeninde bir şey, bilişim kesişeninde bir şey okumak isterdim. Ondan sonra da bu işlerle ilgilenmek isterdim tahminen. Sen ne yapmak istiyorsun?
Benim daha kesin bir kararım yok.
Kaçıncı sınıf?
9. sınıf.
Daha var. Daha var. Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Dava veya alanınız var mı?
International Technology Law Association, Dünya Teknoloji Hukuku Derneği. Onun Türkiye temsilcisi olmuş. Daha işte Herhalde 32-33 yaşında. Sizlere göre yaşlı ama şeye göre, kariyere göre genç. Konuşma yapmam istendi ve daha doğrusu moderatör olmam istendi. Şimdi moderatörde şöyle bir sorumluluk var. Aslında her konuşanın o konuştuğu konuya bir miktar hakim olmak lazım. Onu çünkü regüle ediyorsun işte. Bir yerde durduruyorsun, dönüyorsun, öbürüne soruyorsun filan. O televizyon programlarındaki gibi düşün. Yani bir miktar konuya hakim olmak lazım. Ben de tabii o zamanki biraz gençliğin cehaletiyle, biraz da o gençliğin yine özgüveni ve heyecanıyla pek hazırlık yapmadım. Hep yaparım ama ya ne var dedim işte, teknoloji bildiğimiz işte. Şeyle karşılaştım orada 6 sene evvel. Türkiye'de bu kriptonun K'si yok. İşte Bitcoin'in B'si yok. Normal olarak dünyada bile yeni. Bir avukat, İngiliz bir avukat, hiç unutmuyorum. Blok zincir üzerinden yazılmış sözleşmenin ihtilafını anlatacağım dedi. Ben blok zincir ne bilmiyorum. Onun sözleşmesi nasıl olur bilmiyorum filan. Oturduk şeyle 2 saatte, 2 saat bile kalmış. 1,5 saatte işte blok zinciri öğrendim, sözleşmeyi öğrendim, onun teknolojisini 6 sene evvel, dikkat edin. 6 sene evvel blok zinciri B'si yoktu Türkiye'de. Geldim ve şey dedim ya, biz ne kadar ve biz bu işlerin içinde olan profesyonelleriz, ne kadar geri kalmışız dedim. Bir yandan böyle burukluk, bir yandan da şey hissetmiştim aslında, işte az önce sizin de sorduğunuz soruyla paralel nasıl bu işlere karıştım. Bir yandan da fırsat gördüm orada. Bu mesela unutamadığım şeylerden biridir. Yani ne kadar çağın ötesindeler. Yani 6 sene şimdi böyle bir asır gibi değil ama bu işlerde biliyorsunuz sürekli trend değiştiği için 6 sene ciddi bir dönem, öyle düşünelim. Ben şeyde de çok fayda gördüm. Hep böyle Batı'yı takip ettim. Bizden birçok, yani her bir batılı toplum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Türkiye toplumundan, Türk iş hayatında önde demek değil şüphesiz. Bizim çok iyi yaptığımız şeyler var. Önde olduğumuz alanlar var ama birçok konuda onun da temeli iktisadidir. Onu da araştırırsınız, görürsünüz. Birçok konuda Batı ve özellikle işte o iktisadi büyümeyi, iktisadi kalkınmayı tamamlamış batılı devletler bizden birkaç adım önde. Ondan çok faydalandım. Hangi meslekle ilgilenirseniz ilgilenin. İkinci belki benim paylaşacağım, yine kabul ederseniz abi tavsiyesi. Okumak, kitap okumak birincisiydi. İkincisi de bu olabilir. O kıstas alabileceğimiz, referans alabileceğimiz batılı toplumlar, batılı devletler, batılı uygulamalar neyse hep onun peşinde oldum. Ondan da müthiş faydalandım. Ya ondan korkmayın, bıkmayın. Rakamlarla ilgili konular yanıltmaz bizi. Orada da kim öndeyse gidip onu takip etmekte hiçbir sakınca yok. Bilakis kolay bir şey olur, referans olur diye düşünüyorum.
Hoş geldiniz. Ben Ece. Sizce mesleğinizin en zor yanı nedir?
Şunu yapamıyor avukat. İşte saat 8.30'da ben başlarım mesela, 4.30'da da bitiririm. Olmuyor. Bence zor yanı bu. Böyle 7/24 onunla yaşamak zorundasınız. Ve hatta bir adım öte, Biraz hayatı da böyle avukat gibi yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Ama bir takım sorumluluklar silsilesi var ve onu çıkartıp eve gittiğinizde işte ceketi çıkarıp astığınızda ondan kurtulamıyorsunuz. Yaşam tarzı da denemez ya. O bir artık yaşamın kendisi oluyor. İşle iç içe yaşamak, sürekli sorumluluğu hissetmek. O zor kısmı bence. Yani işin kendisi bence fazla sofistike, fazla komplike falan değil. Ama sorumluluğu ağırdır. Zor tarafı o diyebilirim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Şimdi biraz konu dışı olacak ama Kırklareli'nin en sevdiğiniz yanı nedir acaba?
Buyur canım. Köftesi.
Benim de hocam.
Bir kere <laughs> sevdiğim yanı şey ya, insanı seviyorum yani. Şaka bir yana köfteyi seviyorum. Köfte yoğurt şüphesi seviyorum da. İnsanı seviyorum. Kırklareli'yi seviyorum, öyle diyeyim. Ya çok şey var. Şimdi özel okul, devlet okulu. Bizim de bir de şeyi kaçırdım ya son böyle birkaç senenin trendini. İşte biraz pandemi, biraz okullara gidip gelemedim ama şunu söyleyebilirim. Hukuk eğitiminde İstanbul'daki okulların özel devlet, özellikle böyle bir 10-15 seneyi devirmiş mazisi okulların, hukuk fakültelerin hemen hemen hepsi iyi. Hukuk eğitimi nispeten kolay, yani çok şey ihtiyaç, yani çok laboratuvarımız çok yatırıma ihtiyaç olmadığı için her okul biraz böyle ciddiye alan işini, hepsi bunu böyle ortalamanın üstünde kotarıyor Türkiye'de aslında. Yani çok ayırt etmem.
Platformlar anlık yaptığınızı söylediniz. Benim sorum şu olacaktı. Böyle platformlarda ne gibi sorunlar yaşanıyor? Bu sorunlar hakkında biraz bahsetmeniz mümkün müdür?
Teşekkür ederim. Ya güzel, onlarcası var ama bizim mesela daha sık neyle karşılaşıyoruz diye daraltırsak sürekli güncelleme geliyor ya. İşte şeyde de var. Android'de, Google Play'de de var, iOS'ta da var. Sürekli güncellemeler geliyor ve hem aplikasyonlar yapıyor hem o şey sürücü kendi kullandığınız yani telefonda veya mobil cihazlarda özellikle o kendi platformun yazılımı da gelişiyor. O arada bir sürü yeni şey sunuluyor biliyorsunuz. Enstrüman gelişiyor. Yani bazısı anlamlı, bazısı anlamsız, böyle ileri geri ama sürekli gelişiyor. Orada şeylerin, o hizmet verenlerin, yani o platformun hizmet sağlayıcılarının Spotify olabilir, o ne diyor olabilir, N11 olabilir. Sürekli şey yapmak zorunda kalıyor. Kullanıcı şeyleri var ya böyle okumadan geçti, kişisel verilerle ilgili bilmem şu düzenleme uygun olması lazım diye bizler söylüyoruz. Sonra sürekli onu güncel tutmaya çalışıyoruz. Yine öğretmeniniz söylemişti, hatırlayın. O orada bir şey var. Güncel tutma çabası diyebilirim. En sık yaptığımız şey bu. Sorun denemez ama bir şey ihtiyaç denebilir. Biz de onun şeyini yapıyoruz. Sürekli böyle danışmanlığını yapıyoruz. En çok yaptığımız iş o.
Sosyal medya şeyleri, bilgilerimiz onlara akıyor. Bu bilgileri ele geçirip kullanma şansları var mı yoksa hukuki zemin uygun mu buna karşı?
Var. Tabii ki kullanıyorlardı. Bizler farkında olmadan mesela Facebook hatırlıyor musun? Mark Zuckerberg şeyde kendi usullerine göre yargılandı.
İşte bu senatörler filan böyle acayip şey, kallavi şeyler, devlet adamları sorular sordu filan. Ve onun neticesinde ceza almak zorunda kaldı. Mesela Avrupa Birliği nispeten çözdü onu. GDPR diye bir düzenlemesi var. Kişisel verileri koruma onların kanunu. Nispeten o servis sağlayıcılara şey getirdi, sınırlar getirdi. Yani sen şu şekilde açık, şu verileri hiçbir şekilde alamazsın. Alsan da saklayamazsın. Bir şekilde saklamış olsan da silmek zorundasın filan gibi böyle şeyler, kurallar manzumesi var ama orada o kadar şeyler var ki, esneklikler ve boşluklar var ki teknoloji şirketleri doğal olarak faydalanıyor bundan. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Belki sizler yine teknoloji çağını yaşadığınız için anlamlı gelecektir. Bizlere gelmezdi. Verinizi koruyun. Kişisel verinize sahip çıkın. O sizin artık hayatınızın bir yansıması diyebilirim.
Aramızda olduğunuz bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Ve 10A sınıfından arkadaşımız Yavuz Tunay Özer'i sahneye davet ediyorum.
Aa, rica ederim.